Günaydın. Selam aleyküm değerli takipçilerim, abonelerim, bana tüm selam veren, selamımı alan güzel kardeşlerim. Günümüz aydın, günümüz bereketli olsun. Hayırlı olsun inşallah. Türkiye'nin, tüm dünyanın güzel insanları, kalbindeki umudu, iyiliği hiç bırakmayan insanları her zaman iyilik kazanacak, her zaman dürüstlük kazanacak. Biraz önce bir video çektim. Ben e, çektiğim videoları tekrardan bazen izliyorum. Bugün biraz müsaitim. Hani rahatız, koyunlar bugün ağır gidiyor. Ben videoları izlerken hep şey diyorum. E, ben zaten stresli, sinirli, yani sinirli derken üzüntülü, e, acılı bir insanım. İzlediğim videolarda bile böyle hani insan beni güldüren insanları seviyorum. Pş, hay. Dedim de sen de insanları üzme Halime. Depresyonunu ya da sıkıntılarını anlatma. Depresyonu anlatmadım da işte bazı sıkıntılarımı anlatmıştım. Gerek yok böyle şeylere. Ee, ne, konuyu nereye bağlayacaktık? Yani attığım videoyu beğenmedim. Tekrardan sildim. Antalya arkadaşlar iki gündür böyle. İnternette okudum. Ayın biri ile sekizi arasında sokağa çıkmayın. Havuza girmeyin, denize girmeyin. E, güneş lekesi yapar diye e, söylemiştim. E, hatta bakın güneş bile doğmadı. Sanki hava bulutlu gibi ama nem var arkadaşlar. Bir nem var. Anlatamam. Yani şu anda bile sabahın erken saatleri olduğu halde insan şöpür şöpür terliyor. E, çok sıcak. Bilmem ne sıcakları deniyor. Biz buna incir erdiren ya da işte yemiş erdiren sıcağı diyoruz. Dün de söylemiştim videoda. Dün klimam takıldı arkadaşlar. Gözümüz aydın. Öyle bekliyordum çünkü. Beni o bir iş olduğu zaman evde sıkıntı yapıyordu. İşte ustayı bulamadım. Ustayı ayarladık, usta gelmedi. Sonra bir tanıdığım vasıtasıyla başka bir usta bulduk. Sağ olsun gençler yaptı. Biraz uzun sürdü ama o da tabii ki kolay bir iş değil. Hani beş dakikaya Beşiktaş olacak gibi geliyor ama neredeyse bittiğinde ona geliyordu saat. Ee, kaç para verdik arkadaşlar? Ee, hava basıldı. Klima temizlendi. Dışarıya, e, yukarıya asıldı motoru. Ona da iki ayak alındı. beş metre kablo standartmış. Bu bir iki metre diye satılmıyormuş. Allah'ım sinek de uyladı. Ee, bin yedi yüz T L verdik arkadaşlar. Eşim dedi zırnık param kalmadı dedi. Gaz alacak param bile kalmadı dedi. Ben de dedim iki yüz üç yüz var. Kurban parasından kalan son paralar. Onu verin dedim, idare ederiz. Ee, unumuz da var, ekmek de almazsın dedim. Ekmek yapacağım. Ekmek yapıyorum normalde de işte video çeken olmadığı için e, atamıyoruz. Komşum geliyor sağ olsun, dün yine geldi sıcak diye. Biz de Klimayı işte sabahtan yolladık e, temizlenmesi için. Çok sıcak Halime duramadım dedi. Klimaya geleyim de yanında durayım diye geldim dedi. As- Aslında normalde abla eşim evdeyken fazla gelmiyor. Eşimden çekiniyor. Abla bir de şöyle hani neredeyse annemizle yaşıt ama işte aile terbiyesi onların e, gelenek görenekten dolayı hani rahatsız etmemek için. Gel gel dedim, bak o da senin oğlun yerinde otur. E, çay çorba ne var işte yeriz içeriz. Dan o yemez, yemem ben, içmem ben. Çay verdik, oturduk biraz sohbet ettik. Bir iki saat durdu, pervaneyi indirdi dayı şimdi sağ olsun. O da ben gibi misafiri çok seviyor. Pervaneyi indirdik ama sanki aa, pervane alıyor sana. <clears throat> Pardon. Alıyor havayı, sıcak havayı sana gerisin geri yüzüne üflüyor. Benim kızım bile pervaneyi eşim bize tuttu diye şey. Ee, yine zarara gidiyorlar. Geldi kucağıma oturdu. Anneciğim sıcak otur önüme otur dedim. Oncağızım bile geldi önümüze oturdu. Gel. Brrr. Gel bu tarafa, bu tarafa. Yanlış tarafa çak. Bu tarafa. Nazlı, Nari gel kızım. Gel anaş. Brrr. Yanlış tarafa döndüler. İnşallah geri gelirler. Çünkü hep anneme gidiyorum. Annemden tarafa gideceğiz ya. Bugün hep biliyorsunuz, siz de alıştınız. Tavuklara bakacağız. Yumurtaları toplayacağız. Yem vereceğiz onlara. Babamı yine aradım. Yine tembih etti. Tavuklara iyi bak kızım. Bahçelere suyu iyi sal dedi. Hava nasıl dedim. Gayet yanıyor baba dedim. Biz donuyoruz dedi. İyi dedim baba, keyfinize bakın, rahat edin. Biz burayı hallediyoruz. Gelin dedi. Baba nasıl geleyim dedim. Hava çok sıcak. Koyunlar var, tavuklar var, civcivler var. Bamya topluyorum az da olsa. Gel. <clears throat> Gel gel gel. Orada da hangi dangalağın tekiyse benim ağzımı kesiyor da oradan dur diyor. Hiç hoşlanmadığım şeyler. Ha, çok komik. Gel gel. Cumali. Cumali gel. <coughs> İnşallah gelirler. Biçim bir hava ya. Allah'ım. Allah'ım. Sıcakta çalışan, güneşin bağrında çalışan insanlar nasıl yapıyor? O asfaltta yolları süpüren abiler. Asfalt daha da bir sıcak. Gel gel gel. Cumali. Nazlı. Gel gel gel.
Cehennem ateşinde yakma ya Rabbim. Sabah saat kaçtır tahminim altı buçuk yediye falan geliyor. Of. Aynen. Benim koyunlar gitti arkadaşlar. Ağzını açarsan halim olacağı budur. Normalde hep bu tarafa dönüyorlardı ama bunlar da sıkıldı aynı güzergahta gitmekten. Burada yeşil otlar var arkadaşlar. Seraların arasına bundan getiriyorum. Bu yağmur şey çiğ yağıyor ya. Çiğden dolayı ya şey yeşil otlar oluyor. Normalde sahipleri görse kızar. Biz kaçak göçek halletmeye çalışıyoruz. Hı, aynı dediğim gibi zarar. Gitmişler elin ağacını yiyorlar yine ya. Hay! Bak! Gel buraya. Arkadaşlar. Ters tuttum ama sesim geliyor mu? Moralimiz yine bozuk. Ee, dün babamla konuştum. Benim haberim yok. Kimseyi görmüyorum çünkü. Evden çıkmıyorum sıcaktan dolayı. Çocuğum var. Bizim seraya yine hırsız girmiş arkadaşlar. Bu ana borularda demirler takılı. Bu borularda hani suyu çevirmek için vanonun olduğu yer demir. Onları bizim işte şu demir bakın. Şu bizdekiler yuvarlak. Bu perde dediğimiz olay var ya, şu perde. Bu sardığın zaman bu perdedir, hava alır. Bizimkinler de şu yuvarlak, şu demir. Bu demirleri toplamışlar bizim seradan. Zehir zıkkım olsun. O elin icarcısı garibanı bebeği olacak icarcımızın. Ne istiyorsunuz? Aynı şekilde bizim vanoyu, e, bu perde demirlerini, şu perde demirlerini, teyzemin de aynı şekilde vanosunu çalmışlar arkadaşlar. Bir ara zeytin bahçemizdeki vanoyu da çalmışlardı. O küçücük vano bile yedi yüz elli milyondu. Ee, bizim oradaki vanolar büyük vanolar. Bir tanesi en az bin T L arkadaşlar gitti. O demirleri öylesine sormayın.
Allah'ım o hırsızı bir dek getirse bizimkinlerden birisine, milletin canına tamamen tak dedirdi. Hatta şu benim dayı oğlunun da bir şeylerini çalmış ama babamın yaylada olduğundan telefonu çekmiyor. Kesik kesik geliyor. Ne dedim baba anlamadım diyeceğim ama kızacak diye de korkumdan soramadım. Neyi çalınmış bilmiyorum. Bu ara bizim buraya bir hırsız, hırsız denen bir şerefsiz eklendi. Ne varsa götürüyor arkadaşlar. Dikkat edin, dışarıda aman bir şeyinizi koymayın. Önce bizim burada biz bir ara Konya'da bir akraba şey misafirlerimiz gelmişti. Fasulye toplamıştık. Biz daha yıllar önce seranın altı sera yapılmamışken dedi ki hani biz kovaları tarlaya attık geldik. Dedi ki kovaları niye almıyorsunuz dedi. Abla dedim yarın yine toplayacağız. Ne gerek var götürmeye dedim, hani tekrar götürüp getirmeye. O dedi bizim orada dedi olsa dedi kesin alırlar çalarlar kovaları dedi. Yok yok abla dedim, bizim burada hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar Antalya'da artık her türlü insan olduğu için bizim buraları her yerleri topluyorlar arkadaşlar. Bakın şu naylonlar, plastikler, klipsler orta yerde değil mi? Ha, bu atılmış zannediyorlar. Bunu insan toplamıyor. Burası bizim kendi ara, arazimize, bizim kendimize ait olan mülk. Yani şuradan söyleyeyim, bu bizim oturduğum yer, ben hep akrabalarımız, bunlar hep dayılarımın yerleri, kuzenlerim ekip dikiyor şu anda. Adam bunları atmış diye topluyor. Ya benim arazimin içinde durabilir, atmam, atmayabilirim ama çalınacak diye bunları arkadaşlar bizimkinler topluyorlar ya. Ya biz böyle yani yıllardan böyle böyle rahat relax insanlarızdır. Toplamadık, saklamadık. Artık bizimkinler de yani her şeyini kilit altına sokmaya başladılar. Ama seranın içine sen gir. Bakın işte bizdeki bunlar artık seranın içine girip hırsızlık yapıyorlar arkadaşlar. Bizim demirler bunlar yuvarlak. Böyle çünkü bakın bu çıkabiliyor. Böyle çıkabiliyor. Yani bir tanesi en az iki kilo gelir arkadaşlar. Toplamış. Yani bunu yaptırmak, bunu ustasını getirmek, o perdeyi şimdi hemen yaptırmak zorundayız. Kışın çünkü uçar. Yani zarar, tamamen zarar. Ne deniyor? Beddua etme diyorlar. Sana gelir girer, sana döner diyorlar. Ne denir? Allah ıslah etsin. Allah akıl fikir versin. Çaldığın seranın yap, iş, e, yapanlar icarcılarımız da beş çocuklu. Hep anlattığım kızını tıp fakültesinde okutan bir aile. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı icarcımızın kızı. Maşallah o işin gayetinin arasında. Çocuk okutan bir insan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu insanlara yapılmaz. Hani teyzem gel kuzenim neyse biz buranın yerlisiyiz de o adam dünya icar parası veriyor. Dünya icar parası veriyor o adam. Bu sene arkadaşlar burada kaç para dediler? yirmi milyar. yirmi bin nasıl deniyor eski parayla? yirmi milyar. Heh, koyunlar gördünüz mü? Önden gitmedik ya yine gidiyorlar zarara.
Bu videoyu hep yürüyerek çektim ya. Video hiç olmadı iyi tahmin ediyorum. Çünkü telefondan çektiğim zaman çok gımılda, gımıldıyor. Ancak devamlı işte izleyenlerim varsa Sare ablam, Lütfi arkadaşım, Yıldız'cığım, Abdullah kardeşim, Ümmühan. Çünkü diğerleri hep bilmem kaçıncı like deyip geçiyorlar. Onlar izlemiyor diyorum. Abone önemli değil arkadaşlar. İzlenmek önemli, izlenmek. Sana komşu geldim, destek gel, destek verir misin diyenlere benim işim çok arkadaşlar. Ufak çocuğum var, uzun videoları izleyemiyorum. Çocuk elinde telefonu gördüğü an telefona geliyor. Televizyonu açtığım an televizyona geliyor. İlla ki bir şekilde benimle devamlı oynamak istiyor. Aklı ermediği için. Ama onar dakikalık, işte en fazla taş çatlasın on beş dakikalık olursa videolar benim için çok iyi olur arkadaşlar. Ben izleyemiyorum. Çünkü işim çok. Annem gelin orada. Kendi işim, koyunlar. Biliyorsunuz kadınların, bayanların benim lafım vardır. Ye, yuh, hiç bitmiyor. Yemek, yıkamak, ev temizliği. O yüzden ev temizliğinden nefret ediyorum. Çünkü nankör iş. Yap yap aynı, yap yap aynı. Halime sen yemiyor musun, içmiyor musun? Yiyip içiyorum ama of, vallahi gına geldi. Görüyor musun? Şu var ya benli beni öldürüyor benli ya. Bu götürüyor, koyunu bu götürüyor. Ulan şurada bak ne güzel ot var, yemyeşil seranın arası. Buraya girdi, buraya. Buranın sahibi beni görse buraya bu koyunu kattığımı. Çünkü bakın burada beton yok. Şu serada bakın şurada beton yok. Ama bakın burada beton var. Buna bir şey olmaz ama benim burayı kattığımı görseler sahibi bana çok kızar. Ama Allah'tan yayladılar. <laughs> Yaylada olduğu için görmüyorlar. Ha yayılın ya. İşte önünden gitmezsem video çekeceğiz diye arkada kaldık ya. Gidiyorlar. Diğer sevindirici bir haber, haber arkadaşlar. üç yüz doksan bir abone oldum. Abone olanlara, yeni gelenlere, herkese hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlıklar, dostluklar oluşturuyoruz. Anılar biriktiriyoruz. Halime'nin dünyası, Halime'nin hayalleri, Halime'nin e, hayatı içindesiniz. Dünyama hoş geldiniz. Benim düzenim, benim hayatım böyle. Bana destek verenler arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, beni önemseyen herkese teşekkür ediyorum.
Ne diyeyim? Bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bazen saçmalıyorum. Video uzun olmasın diye uğraşıyoruz ama hep tek e, standart çektiğim için de uzuyor. Var mı bir isteğiniz, bir diyeceğiniz? Yazarsanız da sevinirim. Halime şöyle yap, Halime şunu konuşma, bunu konuşma. Ben de ona göre <laughs> şey yapayım, kendimi ayarlayayım. Sıkılıyorsanız, kafanızı ağrıtıyorsam da söyleyin. Sıkıntı yok yani. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.